Yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz, birlikteyiz, tekrardan buradayız. Bugün hepinize motivasyon olacak bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu videomda iki bin yirmi üç yılında benim en çok satan dükkanım, iki bin yirmi üç yılında açtığım bir Etsy store, bir Etsy dükkanı ve iki bin yirmi üç yılında Etsy'de açılan dükkanlar arasında da en başarılı olan dükkanlardan bir tanesi. Hatta Etsy'de böyle clothing ürünlerinde en çok satan ürünlere girdiğinizde, e, ilk onda görüyorsunuz bu dükkanı. Bu dükkanın başarı hikayesini, neden başarılı olduğunu, nelere doğru yaptığımızı bu videoda sizlere anlatacağım. Hem de sizler için bir motivasyon olacak. Öncelikle, e, bu store bir print on demand dükkanı ve bunun içinde tişört, sweatshirt ve hoodie ürünleri satıyoruz. Aynı zamanda tote bag de satmaya başladık. Clothing ürünlerine baskı yapıyoruz. On demand çalışıyoruz. Buradaki üretimimizden çıkıyor bu ürünlerin üretimi. Amerika'daki üretim merkezimizden. Şimdi bu videoda da sizlere bu store başarılı olurken neleri doğru yaptık, neleri iyi yaptık, nasıl bir fiyat politikası uyguladık. Sizle Etsy ekranımda da bunun datalarını paylaşacağım. Ne kadar ciro yaptığını göstereceğim. Şimdi ekranıma geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Etsy'nin Finance kısmından bu dükkanın January iki bin yirmi üç ile December iki bin yirmi üç, yani Ocak iki bin yirmi üç ile Aralık iki bin yirmi üç arasında yaptığı toplam ciroyu gösteren bir böyle summary var. Yani bir özet, yani yılın özetini gösteren bir kısım var. Geçen yılı filtreledim. Şuradan All Last Year dedim. Ondan sonra size bu ekranımı açtım. Gördüğünüz gibi top, toplamda üç yüz seksen üç bin dolarlık bir satışımız var bu store'umuzda. Ondan sonra bu kırk üç bin dolar Etsy'nin, e, kestiği fee'ler. Onun dışında kırk bin dolarlık bir marketing gideri. Etsy içi yaptığımız marketing harcamalarımız da kırk bin dolar. Bu dükkanı geçen sene zannediyorum Nisan ayında açmış olmamız lazım. Nisan ayı gibi ilk satışa başlamıştık. Yani şu an için bir yıl oldu bu, dük-, bu store açılalı, bu dükkan açılalı. Şu anda da geçen yıl bu dü-, bu store üç yüz seksen üç bin dolar ciro yaptı. Bu dükkan şu ana kadar benim Etsy'de açtığım en başarılı dükkanlardan bir tanesi oldu. Şimdi sizlere bu dükkanın gelişim sürecini göstereceğim. İlk aylarda nasıl ciro yaptık, Christmas'ta nasıl cirolara ulaştık, yani genel olarak Etsy marketinin satış hızlarını görmüş olacaksınız ay ay. Bu size önemli bir data verecek burada. Şimdi burada monthly statements'lara gittiğimizde bu dükkan geçen yıl April'da açmıştık. İlk ayıydı ve gördüğünüz gibi sadece üç bin iki yüz kırk dokuz dolarlık bir satış yapmışız. Ondan sonra ilerleyen aylarda Mayıs'ta dükkan bir anda cirolarını beş altı katına çıkarmış ve on sekiz bin dolar ciroya ulaşmışız. Ve bu aylarda, ilk aylarda biraz ürünlerin fiyatlarını düşük tutmaya çalıştım. Çünkü yeni müşteri alalım, işte biraz hızlansın, dükkanın bestseller ürünleri olsun. Bunları düşündüm ve Düşük bir fiyat politikası izledim ilk aylarda. Ondan sonra tabii politikam devam etti ve gördüğünüz gibi yirmi yedi bin dolar gibi rakamlara ulaştık ciro ile ilgili. Yazın bir Etsy Store için iyi bir satış rakamı. yirmi yedi bin dolarlara ulaştık. Ondan sonra July'a geldiğimizde dükkan bir anda iki katına yakın satışlarını arttırdı neredeyse. Orada da kırk beş bin dolara ulaştık ve gördüğünüz gibi marketing fee'lerimiz çok iyi gitti. Ben her zaman şunu söylerim. Etsy'nin genel fee'leri kadar marketing harcamak her zaman bir store için başarılıdır. Ağustos'a gittik. Ağustos'ta ciromuz elli altı bin dolarlara, elli yedi bin dolarlara gitti. Ondan sonra burada biraz marketingimiz artmış gör-, gördüğünüz gibi. Ondan sonra September'a gittiğimizde elli bin dolar. Orada bir Ağustos sonrası böyle bir yavaşlama oldu. Orada birazcık fiyatları arttırdım. Fiyatları arttırınca marketingim daha düşük kaldı ve oradan artık kâr etmeye başladım. Orada biraz September'da bu store'un fiyatlarını arttırmaya doğru gittim. Çünkü artık yoğun sezon başlıyordu ve iyi satış yapacağımız döneme giriyorduk. Onun için birazcık fiyatlarımı arttırma politikası uyguladım. Ondan sonra bundan karşılık da aldık. Çünkü marketing giderlerimiz daha azaldı ve dükkanın karlılığı, ürün başına karlılığı artmaya başladı. Bu store'da, e, Christmas öncesinde, e, yani Amerika'da en çok satışın yapıldığı son üç ay. Ekim, Kasım, Aralık dönemi Amerika'da alışveriş sezonu oluyor. Tam yıl bitmeden önce e, insanlar hem Christmas hediyesi vesaire alıyor hem de biliyorsunuz işte Black Friday gibi şirketlerin satışlarını arttırmaya yönelik, e, politikalar uygulanıyor. İnsanların alışveriş sezonları burada son üç ay. Ondan dolayı bu alışveriş sezonlarına girmeden önce fiyatlarımı biraz yükseltmeye başladım. Çünkü alışveriş sezonunda zaten talep yükseliyor. Ondan dolayı bu dönemde fiyatları yüksek tutmanın benim için mantıklı olacağını düşündüm. Ve zaten karşılığını da aldım. Daha ciro olarak daha az satmaya başladım ama marketing giderlerim azaldı ve daha karlılığım daha çok artmaya başladı. Ondan sonra September'da gördüğünüz gibi fiyatları ufaktan yükseltmeye başlamıştım ve o biraz satışlarımı çok az da olsa aşağı çekti. Ama October'da yine aşağı çekti ama marketing giderlerim daha da azalmaya başladı. Artık marketing giderlerim store'umun total cirosunun yüzde onunun altına düşmeye başladı. Artık November ve December'a geldik. Bu aylar zaten Amerika'da en çok satışın yapıldığı aylar, görüyorsunuz yetmiş bin dolar cirolara ulaştık ve bu ayda marketing giderim çok düştü. Ondan sonra December'a geldik ve December'da da bu dükkanın rekor ayıydı. yetmiş iki bin dolar ciro yaptık ve, e, iki bin yirmi üç yılını üç yüz seksen üç bin dolar ciroyla, e, kapamış olduk bu store'da. Gördüğünüz gibi bu da geçen yılın total cirosunu gösteren, e, bir data bilgisi. Bazen duyuyorum işte çok kişi girdi, işte online ticarette rekabet çok yüksek, işte herkes bu işe başladı vesaire. Hani bu sadece bir yıl önce açılmış bir dükkan ve gördüğünüz gibi bu cirolara ulaştı.
Ve gayet karlılığı da güzel bir store oldu. Bizim şu ana kadar en başarılı dükkanlarımızdan bir tanesi oldu. Yani hala bu print on demand işlerinde ciddi bir potansiyel var. Doğru yönetirseniz, doğru stratejiler uygularsanız, doğru marketing yaparsanız, ondan sonra Everbee gibi, eRank gibi programları iyi takip ederseniz, insanların demand ettiği, talep ettiği tasarımları bulursanız, bunu ürünlerinizin üzerine uygularsanız, yani e, hala çok büyük bir potansiyel var. Evet, her geçen gün satıcı e, artıyor. Bu bir gerçek. Her geçen gün yeni teknolojilerle rekabet etmek zorlaşıyor. Evet, bunlar gerçek ama bir diğer gerçek de online alışveriş yapan insanların sayısı da her geçen gün artıyor ve bu marketplace'lerden alışveriş yapan insanların sayısı her geçen gün artıyor ve bunların karşılayacak yeni satıcılara ihtiyaç var. Bu sebeple hala burada büyük bir potansiyel var. Asla potansiyelin bittiğine dair ya da işte yapılamayacağına dair bir şeyde bulunamayız. Şimdi bu Etsy Store'da neleri doğru yaptık? Biraz da onlardan bahsedeceğim. Şimdi evet, tabii ki bu işin bir şans tarafı kesinlikle var. Yani bu e, marketplace'lerdeki algoritmalar böyle biraz da şans şeyiniz var. Bazen bana müşterilerim geliyor işte ya ben her şeyi doğru yapıyorum, neden olmuyor, neden istediğim gibi işte yüksek rakamlara ulaşamıyorum vesaire diye soruyorlar. Yani burada tek bir doğru yok. Bazen ben de e, aynı şeyleri yapıyorum beş tane farklı Etsy store'una ama aynı sonuç çıkmıyor. Ama bu demek değil ki asla başarılı olamayacaksın. Denemeden hiçbir şekilde olmuyor. Öncelikle bir denemek gerekiyor. Bir Etsy store açıp gerçekten siz de bu şekilde print on demand ürünleri satabilirsiniz. Önceki videolarımda anlattığım dijital ürün bulma, eRank, Everbee gibi programları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu store'da hep trendlere çok dikkat ettik. En çok satan ürünleri koymaya çalıştık. Ondan sonra en güzel mock-up'ları bulmaya çalıştık. Yani en trend, en çok ilgi gören mock-up'ları kullanmaya çalıştık ve bu bir sonuç verdi. Ve ilk aylarda birazcık fiyatlarınızı düşük tutmanızı tavsiye ederim. Ama kesinlikle şunu yapmayın. Bazen şunu görüyorum mesela, fiyatlarını çok aşağıda tutuyorlar. O da çok yanlış oluyor. Bu store'da da öyle çok aşırı aşağıda tutmadık. Biraz piyasanın altında tuttuk hani trafik alalım diye. Ama bu demek değil ki böyle fiyatlarınızı öldürün, işte gidip free shipping verin, zararlı ürün satın. Kesinlikle bunu yapmayın. Asla tavsiye etmiyorum. Bu doğru değil. Birazcık altında tutmak makul olabilir ama kesinlikle böyle fiyatlarınızı öldürmek, işte free shipping yapmak bunlar mantıklı değil. Zaten müşteri alacak o tişörtü ya da işte sweatshirt'ü ya da bardağı ya da hangi ürünü satıyorsanız Etsy'de onu zaten alacak. Biraz daha fazla indirimli fiyat politikası uygulayarak daha çok satmaya sebep oluyorsunuz. Buradaki incelik bu. Yani kesinlikle böyle fiyatı tamamen öldürmek, zararla satmak bunlar hiç mantıklı değil. Ondan sonra ilerleyen dönemlerde hem motivasyonsuzluk oluşturuyor hem de dükkanın bütün fiyat ayarlarını bozuyor. Bir türlü dükkanınız Etsy'nin içerisinde bir yere konumlanamıyor. Onun için fiyatlarda böyle çok radikal değişiklikler yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Başlangıçta böyle finalde satacağınız, e, satmak istediğiniz fiyatın biraz altında satabilirsiniz. Ama kesinlikle böyle aşırı altına düşmemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Onun dışında bu dükkanda yaptığımız en büyük doğru herhalde Etsy'deki yardımcı programlardan faydalanmaktır. eRank gibi programları çok kullandık. Keyword'leri çok iyi analiz ettik. Mockup'ları sürekli en trend mockup'ları kullanmaya çalıştık. Amerika'daki gündemleri takip ettik. Dünyadaki gündemleri takip ettik ve bizi bu başarıya ulaştırdı. Onun için bunları size trik olarak verebilirim. Aslında bu videodaki temel amacım yani hani potansiyeli göstermek, e, potansiyelin ne boyutta olduğunu, neler yapabileceğinizi, bir anda çok büyük cirolara, karlara ulaşabileceğinizi göstermekte. Hiçbir şeyin imkansız olmadığını direkt size e, kendi hikayemden göstermek istedim. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerle buradaki e-ticaret hikayemi paylaşmaya devam edeceğim. Size yol göstermeye çalışacağım. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve bu yeni atacağım videolardan faydalanmış olursunuz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
One, two, three, hit it.